Herkese merhaba, Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. E, transfer konuşmaya devam ediyoruz. Ara transfer dönemi de yavaş yavaş yaklaşıyor. Kulüplerin, sadece Galatasaray'ın değil, Fenerbahçe, Beşiktaş, diğer takımların da ara transfer dönemi için çalışmaları var. Sadece gelecek oyuncular olarak da bakmayın, gitmesini istedikleri oyuncular da var. Yani Fenerbahçe mesela Sinan Gümüş'ü, birkaç futbolcuyu da göndermek istiyor. Galatasaray'da Babel, Feghouli, Yedlin, teklif gelirse Diagne, Mustafa Muhammed bile olabilir gönderilmek istenen isimler. Böyle takımların göndermek istediği oyuncular var devre arasında. Yapmak istediği takviyeler var. Bunları ben size anlatıyorum zaten. Pozisyon pozisyon konuşuyoruz. Genel Galatasaray'ın transfer politikasını anlattığım yayınlar da oluyor. Ama bu yayında tekrardan Gedson Fernandes'i konuşacağız. Birkaç gündür Gedson Fernandes, e, Gedson Fernandes'le ilgili çok fazla soru alıyorum. Çok fazla mesaj geliyor. Hem YouTube'daki videoların altına yazılan yorumlar var. Instagram ve Twitter'dan yazılan yorumlar var. Bu arada takip edin beni arkadaşlar. Eyüp Yıldız Net Instagram adresim. Eyüp Yıldız Twitter adresi. Mavi tıklı zaten. Takip ederseniz çok mutlu olurum. Oradan çok fazla soru geliyor Gedson Fernandes'le ilgili. Bakın, Gedson Fernandes Galatasaray'la ilişkilerini koparmış değil. Kendisi de ciddi bir süre almıyor zaten. Alması da mümkün gözükmüyor. Galatasaray yöneticileriyle ve Fatih Terim'le, Fatih Terim'in teknik ekibiyle diyalog halinde. Sezon başında da gelmeyi çok istedi. Ama şartlar bir türlü olmadı. Galatasaray'ın revize tekliflerini de Benfica kulübü kabul etmedi, olmadı. Devre arasında normal şartlarda Galatasaray'ın bir orta saha transferi yapmak gibi planı yok. Ama bu Gedson Fernandes için geçerli değil. Gedson Fernandes istisnai bir durum. Gedson Fernandes boşa çıktığı anda, boşa çıkmaktan kastım şu, Galatasaray'a gelme durumu, imkanı olduğu anda Fatih Hoca'nın e, hayır demeyeceği, isteyeceği bir futbolcu ve devre arasında Galatasaray e, Benfica kulübüyle de temas kuracak. Rui Costa da biliyorsunuz kulübün başkanı oldu. Fatih Hoca ile Rui Costa arasındaki ilişkiyi de, diyaloğu da, yakınlığı da hepimiz biliyoruz. Bu bağlamda mutlaka Galatasaray devre arasında yoklama yapacak. Benim zaten aldığım bilgiler de bu yönde. Gedson Fernandes hala da Galatasaray'ın takibinde olduğu, Galatasaray'ın temas içerisinde, özellikle Fatih Terim'in temas içerisinde olduğu bir futbolcu. Hatta yani motivasyonunu bozmaması için, e, psikolojik olarak düşmemesi için de sürekli telkinler yapıldığını duyuyorum.
Galatasaray yöneticileri, Fatih Hoca, e, teknik ekipteki isimler hani e, sonuç itibariyle birbirinizi tanıyorsunuz artık. Dokunmuş insanlarsınız. Yani Gedson Fernandes e, Galatasaray forması giymiş bir oyuncu. Doğal olarak iyi de bir insan ve Galatasaray'ı da seviyor. Hocayı da zaten hocayla da çalışmak da istiyor. Hocanın ve etrafındaki e, e, teknik ekipteki isimlerin, yöneticilerin Gedson Fernandes'e tavsiyelerde bulunduğunu da duyuyorum. Doğru olan da bu. E, hoca zaten her zaman eleştiriyoruz. Yanlış olduğu zaman yanlışları söylüyoruz ama futbolculara evladı gibi yaklaşıyor. Yani orada çok hem babacan hem de otoriter bir tavır var. O noktada Fatih Hoca gerçekten bu işin piri, ustası durumunda. Gedson Fernandes'le ilgili olarak da ilişkilerin kopmadığını, oyuncuya sürekli tavsiyelerde bulunduğunu, takip edildiğini, devre arasında da Galatasaray'ın teklif yapacağını sizlere belirtmek isterim. Bu zaten ana akım medyada da yavaş yavaş çıkmaya başladı. Galatasaray devre arasında tekrardan Gedson Fernandes için hamle yapacak. Fatih Terim'in ben o transfer dönemi başladığında Rui Costa'yla birebir görüşeceğini ve oyuncunun da oynamamasından ve Galatasaray istemesinden kaynaklı e, son bir teklif yapacağını düşünüyorum. E, peki Gedson Fernandes'e ihtiyaç var mı? Gedson Fernandes Galatasaray'ın orta sahasında e, ihtiyaç olan bir futbolcu mu? Bence evet. Morutan biliyorsunuz sağ kanat ve göbekte oynayabiliyor. Cicaldau iki yönlü e, ofansif bir oyuncu. Ama e, onun yanında Berkan Kutlu'yu kullandığınız zaman Berkan Kutlu tam olarak sizin istediğiniz ofansif aksiyonları yapamıyor. Daha çok altı numara gibi görüyorum ben Berkan Kutlu'yu. E, Taylan Antalyalı zaten altı numara. O işin hücum kısmında e, açıkçası e, Berkan'ın da gerisinde. O yüzden bir Gedson Fernandes transferi Galatasaray'ın orta sahasını birazcık e, ofansif anlamda, yetenek anlamında yukarıya çekebilir. Ne olur Gedson Fernandes hamlesi gelirse? Berkan'ı altı numaraya çekersiniz. Cicaldau, Gedson Fernandes göbekte oynar. Sağ kanatta Morutan'ı kullanırsınız. Sol kanatta Kerem veya Barış Alper olur. E, yerli oyuncu tercihlerini zaten iki tanesini burada kullanmış oluyorsunuz. Üçüncüyü de belki de savunmada kullanırsınız veya Halil Dervişoğlu'nu kullanıp üçüncü yer, yerli olarak da santrafor'da Halil'i tercih edersiniz. Ama Gedson Fernandes'in transfer edilmesi durumunda yeri ve onun takıma katıldık, katıldıktan sonraki formasyonu da belli. Az önce sizlere saydığım gibi. Gedson hamlesi Berkan'ı geriye çekmeni sağlar. Taylan biraz daha fazla yedek oturur. Daha az süre almaya başlar. Berkan'la rotasyonlu bir şekilde altı numarada oynarlar. Ama göbeği Cicaldau, Gedson Fernandes'le geçersin. Kanadın birinde Morutan olur. Diğerinde Kerem veya Barış Alper Yılmaz olur. Çok daha iki yönlü, hem defansa yardım eden hem de ofansta çok daha yetenekli, çok daha iş çözebilen bir takım olursun. O Berkan'ın bitiricilik problemi, dönem dönem e, kararlarda yapmış olduğu hatalar, hatalar vardı biliyorsunuz. Pas veya şut noktasında hatalar yapıyordu. Gedson Fernandes'de bunları yaşamazsınız. E, kilit pas konusunda da, bitirme konusunda da, asist konusunda da Gedson Fernandes Berkan Kutlu'nun bir adım önünde. Ha, Berkan'ın da iyi yaptığı nokta nedir? Şu, Berkan tabii e, ikili mücadelelerde ve rakibi karşılamada bence Gedson'dan daha sert, daha güçlü bir futbolcu. Berkan'ın da burada hakkını defansif anlamda verelim. Gedson Fernandes yani bu takımda olur, bu takımda bir ihtiyacı karşılar. Ama işte devre arasında muhtemelen Beşiktaş da devreye girecektir. Beşiktaş da hamle yapacaktır. Ahmet Nur Çebi sürekli centilmenlikten bahsediyor ama Galatasaray'ın işini bozacak, Galatasaray'la e, Galatasaray'a sıkıntı yaratacak hamleleri yapmaktan da çekinmiyorlar. Bunu demeçlerinde de görüyoruz. E, Pjanic fırsatı gelince Gedson'dan vazgeçtik, yoksa Gedson'u alıyorduk şeklinde. Bence çok da böyle gerçekçi olmayan, sağlıklı olmayan yorumlar yapıyor. Muhtemelen Beşiktaş kulübü de Gedson Fernandes için en azından Galatasaray bu transferi bitirmesin veya pahalıya mal olsun diye devreye girecektir. Böyle bir hamlesi olabilir. E, devre arasında zaten Kaan Ayhan ve Gedson Fernandes'de bir Beşiktaş Galatasaray transfer rekabeti yaşanma ihtimali muhtemel. Evet, bu yayında Gedson'la ilgili duyduklarımı aktardım. Devre arasında Galatasaray'ın hamle yapacağı bilgisini sizlerle paylaşmak istiyorum. Diyaloğun kopmadığı bilgisi yine video içerisinde vardı. E, Gedson Fernandes sürekli bir şekilde Galatasaray'la iletişim halinde. İnşallah devre arasında Fatih Hoca Rui Costa'yı ikna eder ve Gedson Fernandes oynayabileceği, süre alabileceği, seviye atlayabileceği bir takıma, yani Galatasaray'a transfer olur. Temennimiz bu yönde. Sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Lütfen videonun altında Gedson Fernandes Galatasaray'a gelmeli mi? Kadroda ona yer var mı? Galatasaray'ın oyununda artıları eksileri neler olur? Yazarsanız, paylaşırsanız çok sevinirim. Bütün mesajlarınızı da okuyup cevaplandırmaya çalışacağım. Yayını beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Başka bir yayında görüşmek üzere, hoşça kalın.